Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün Şok Market'e geldim. Biliyorsunuz bugün cumartesi, cumartesi aktüel ürünleri var. Çekip sizlere de göstermek istedim. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Aktüel ürünlerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım bu hafta neler gelmiş hep beraber görelim. İlk önce şöyle 2 litrelik No Frost saklama kapları gelmiş. Derin dondurucu kaplar olarak geçiyor. 6.99. Şöyle bunların farklı renkleri de var, göstereyim. Şöyle pembesi ve mavisinden oluşuyor. Dediğim gibi 6.99. Bir de şöyle 3 bölmeli saklama kapları gelmiş. Bunun fiyatı yazmıyor. Sorduğumda 5 ya da 6 TL civarı olması lazım dediler. Bu şekilde. Bir de şunun şöyle şeffaf rengi. Bir de şöyle pudra pembesi tonlarında var. Dediğim gibi ya 5 ya da 6 TL civarında olması lazım. Bu şekilde. Ve Rax markasının saç kurutma makinesi var. Bunun da fiyatı yazmıyor. Sordum bunu da 70 TL dediler. Bu şekilde. Şöyle sevimli telefon var. Bunun da fiyatı 9.99. Şöyle bir pembe rengi var. Bakalım. Başka bir de beyaz rengi. Bir de şurada sanırım bir kırmızı rengi var. Şu şekilde. Burada da şöyle oyuncak kutusu var. Şu şekilde. Bunun da fiyatı 9.99. Burada şöyle kitap çeşitleri var. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Fiyatları yazmıyor, kusura bakmayın, söyleyemeyeceğim. Şöyle bir de boyama kitapları var. Bu şekilde. Böyle. Burada da şöyle hurçlar var. Bu şekilde. Ve çocukların oynaması için şöyle çıngıraklar var böyle. Bunların da fiyatları yazmıyor. Maalesef etiketleri eklememişler. Perşembeden kalan şöyle Allegra üçlü su bardağı var. Bunun da fiyatı 12.95. Bir de şöyle uzun meşrubat bardağı var. Bu da 12.95. Bir de şöyle 1500 cc'lik şöyle metal kapaklı kavanoz var Paşabahçe'nin 12.95. Bir de hemen yanında da bir küçüğü var. 1000 cc'lik. Bu da metal kapaklı 9.99. Şöyle vakumlu şeffaf kapaklı çelik saklama kabı var. Bu en büyüğü 20 santimlik 18.95. Bir de bunun orta boyu var. O da 18 santimlik 16.95. En küçüğü ise 16 santimlik 14.95. Bu şekilde. Bir de şöyle küçük basık tencere var. Bunun da fiyatı 29.95. Bu basık oluyor. Bir de şöyle derin olanı var. Bu da derin arkadaşlar. Bunun da fiyatı 29.95. Bir de şöyle esnek taşıma kovası var. 20 litrelik 14.95.
Vera markasının kahvaltı seti var. 10-17 parça olarak geçiyor. 4 kişilikmiş. Bunun da fiyatı yazmıyor. Ama şöyle bunun fiyatını biliyorum. Bu 100 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da yemek takımı. Bu da 4 kişilikmiş. Bu şekilde. Burada da şöyle doğrama bıçağı var. Bunun da fiyatı 9.99. Bir de şöyle sıyırma bıçağı var. 8.99. Şöyle Kumsal markasının 28 santimlik wok tavası var. Şöyle lacivert. Bunun bir de kırmızısı var tabii ki. 34.95 fiyatı. Bir de şöyle bir büyük bir tavası var. 32 santimlik kırmızı. Bunun laciverti de var. Bunun da fiyatı 36.95. 32 santimlik bu şekilde. Ve şöyle Kumsal markasının 34 santimlik kavurma sacı var. Bu gayet güzelmiş şu şekilde. Bunun arka bölümünde alt bölümünde kullanabilirsiniz şu şekilde. Şurada da yufka yaparsınız. Bu şekilde. Gayet güzel. Ben bunu çok beğendim. Bunun da fiyatı 39.95. Bu şekilde. Şöyle dikdörtgen çelik tepsi var. Bunun da fiyatı 24.95. Çelik köfte tepsisi var. 35 santim büyüklükte 18.95. Ahşap kapaklı saklama kutuları var. Bu şekilde 1500 milimlik. Bunun da fiyatı 11.95. Bir de şöyle bir kırmızısı var. Bu da aynı fiyat. Paşabahçe'nin ikili ayran bardağı var. Bunun da fiyatı 19.95. Bir de şöyle sosluklar var. Bunlar 15 TL olması lazım. Şu an fiyatını göremedim arkadaşlar. Farklı renklerde şöyle göstereyim. Bir de şöyle. Dediğim gibi 15 TL'lik bir fiyatı vardır. Burada da şöyle çelik kevgir ve şöyle bir de servis kaşığı var. Bunların fiyatları 14.95 tane fiyatı. Emaye kek turta kalıbı var. Bunda fiyatı 14.95 bu şekilde.
Yani başkası da yapar.
Böyle.
Bunu başkası da yapar.
14.95. Burada da Love markasının Artemis serisinden 12 parça çay seti var. Şöyle göstereyim bunu da. Bu şekilde. Şöyle tabağını göstereyim. Bir de şöyle bardağı.
Gayet zarif, hoş duruyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 27.95. Borcam baton kek kalıbı var. Şöyle. Bunun da fiyatı 12.95. Bir de borcam midi boy var. Bu da küçük arkadaşlar, dikdörtgen. Bu da 12.95. Şöyle saklama kutusu var. Bu 2.4 litre hacminde 5.99. Paşabahçe'nin şöyle 4 mevsim kavanozu var. 1000 cc'lik büyüklükte ve şöyle metal kapaklı. Bunun da fiyatı 4.99. Şöyle çelik rendelerden var. Bunların fiyatları da 5.99 tane fiyatı. Şöyle yuvarlak taşıma ve saklama kabı var. Bunun bir de dikdörtgeni var arkadaşlar. Dikdörtgen modeli var. Fiyatları 11.95 bu şekilde. Burada da şöyle küçük saklama kapları var. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Bir de şöyle bir bardak var. Bunların fiyatları 3 TL. Sinbo markasının tost makinesi var. Bu küçük arkadaşlar, öyle büyük değil. 79.90. Şöyle iki katlı şöyle bölmeli düzenleyicilerden var. Bunların fiyatları da 6.99. Paşabahçe'nin şöyle reçelliği var. Ben bunu da çıkartıp göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kalın, böyle kalın bir camdan oluşuyor ama güzel, çok tatlı, çok şirin duruyor. Bunun da fiyatı 15 TL. Altılı 15 TL reçellik olarak geçiyor. Ve şöyle Lav'ın Marine su bardağı var. Şöyle bu 350 cc büyüklükte. 3.50 fiyatı arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de şöyle Sinbo'nun çelik su ısıtıcısından var. Bunun da fiyatı 79.90. Hemen burada da şöyle kapı stoperleri var. İkili. Bunun da fiyatı 7.99. Burada da şöyle Paşabahçe'nin dikdörtgen fırın tepsisi var. Borcam. Ölçüsü 3800 cc olarak geçiyor. Fiyatı 34.95. Böyle bir de çekmece kaşıklık var. Bunun da fiyatı 9.99. Burada da şöyle makyaj çantaları var. Şu şekilde. Şöyle farklı desenlerde 14.90. Burada da Tabo markasının ahşap kesme ve sunum tahtası var. Fiyatı 19.95. Burada da şöyle kilitli saklama kapları var. Bunlar 1 litre hacminde. Şöyle mavisi var. Bunlar kilitli plastik. Bu şekilde fiyatları 5.99. Burada da şöyle dörtlü bu şekilde kapakları desenli saklama kapları var.
Bir de şöylesi var. Göstereyim. Bunların fiyatları 5.99. Burada da Gokili markasının Kinetik kum seti boya kovalı diyor. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 9.99. Bir de şöyle Gokili markasının Market Picnic Cake çay seti var. Bunun da fiyatı 16.95. İkili meyve bıçağı var. Şöyle bir turuncu saplı. Bir de şöyle bir, bunun bir tanesi yokmuş şu arkadaşlar. Şöyle bir mor saplı. Bunun fiyatları 3.50. Bir de şöyle Paşabahçe'nin şöyle matarası var. Bu 500 cc'lik 7.99. Bir de büyük olanı var. Bu da 1 litrelik 9.99. Paşabahçe'nin yağlık sirkeliği var. 6.99. Ve bir de Paşabahçe'nin şöyle tuzluğu var. Bu da 4.99. Bir de şöyle fresh yağlık var. 350 milimlik 9.99. Bunun farklı renkleri de var. Göstereyim şöyle. Pudra pembesi. Ve bakalım başka. Şöyle bir de mavisi var. Bir de kırmızısı var bunun. Ve bir de Paşabahçe'nin şöyle dikdörtgen tepsisi var. Bunun ölçüsü 1900 cc olarak geçiyor. Şöyle çıkartıp göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bu ince oluyor. Bu şekilde. Ve bunun fiyatı 24.95. Bir de şöyle minderler var. Bunların fiyatları yazmıyor ama 5 ya da 6 TL civarında olması lazım. Bu şekilde. Bir de şöyle masa örtüsü var. Ölçüsü 145 çarpı 145 santim olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 20 TL. Şöyle bir de şöyle göstereyim ben. Tutaçlar var. 1.99 fiyatı. Bunlar da 8-10 TL bir fiyatı vardı. Şu an yazmıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle. Başka neler varmış? Bunlar sadece bir de şöyle Amerikan servisleri var. Şöyle. Bunların da ölçüsü 30 çarpı 50 santim olarak geçiyor. 4 adet var içinde. Bunda fiyatı yazmıyor. Bu şekilde. Ve son olarak şu sofra bezlerini göstereyim dedim. Sofra bezlerinin ölçüleri 140 çarpı 140 santim olarak geçiyor. Şöyle iki renkten oluşuyor. Bu rengi var. Bir de şöyle bir rengi var. Bunların fiyatları 6.50. Bu şekilde. Arkadaşlar benim göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu arada lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Aktüel ürünlerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Destek olun lütfen. Hoşça kalın.